Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün maya maskesini 3. kez çekiyorum. Neden böyle yapma gereği duyduğumu videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım arkadaşlar. Bol konuşmalı bir video olacak. Yapım olarak zaten çok basit biliyorsunuz. Fakat inanın bana artık YouTube'da inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Herkes bir şeyler yapıyor. Tabii ki saygı duyuyorum insanların bir şeyler yapmaya çalışmalarına ama bu iş gerçekten sorumluluk gerektiren bir iş ve doğru şeylerin insanlara anlatılması gerekiyor. Ben bunu kendime bir sorumluluk kabul ediyorum ve en doğrusunu tekrardan çekmeye karar verdim. Maya inanılmaz güzel bir cilt yenileyici arkadaşlar. Adeta o bir doku tedavisi var biliyor musunuz? Ciltten doku hücreleri, kök hücreler alınarak yapılan bir tedavi var. Cilt gençleştirme için. İnanın bana aynı etkiyi 50 kuruşa alacağınız bir mayayla elde edebiliyorsunuz. Ama nasıl? Doğru uygulamayla arkadaşlar. Mayalar biliyorsunuz canlı varlıklar. Bizler mayanın tedavi edici etkisinden faydalanıyoruz. Mayayı cildimize sürdüğümüz andan itibaren cildimizde, o hücrelerde, o gözeneklerde maya tıpkı bir inşaat işçisi gibi çalışmaya başlıyor. Pürüzleri gideriyor, içini temizliyor hücrelerin, gözeneklerin tertemiz olmasını sağlıyor. Bu şekilde yaşam enerjisi veriyor. Arkadaşlar bakın, canlı bir şeyden faydalanıyoruz. Bu sebeple maya kullanırken gerçekten bir takım noktalara çok dikkat etmeliyiz. Ben görüyorum YouTube'da dediğim gibi çok sayıda maya maskesi var. <laughs> Her şeyi koymuşlar arkadaşlar. Mayanın içine süt koymuşlar, bal koymuşlar. Sirke koyan var, limon suyu koyanı gördüm. Arkadaşlar bir şeyin mantığı olmalı. Bakın siz eğer mayanın içerisine limon gibi, sirke gibi asitli bir takım sıvılar koyarsanız mayayı daha baştan öldürürsünüz. Ölen bir şeyin cildimize nasıl fayda vermesini bekleyebiliriz? Biz mayanın o özellikle canlı olmasından zaten faydalanıyoruz. Yaş mayayla da yapabilirsiniz, kuru mayayla da, özellikle orada ekranda koydum. Ben bugün kuru mayayla yapacağım arkadaşlar. Ve bakın sadece ılık su kullanıyorum. Hiçbir şey kullanmıyoruz başka arkadaşlar. Sadece ılık su. Ha belki elinizde süt varsa süt de kullanabilirsiniz ama ben burada özellikle ılık suyu tavsiye ediyorum. Bakın bir şeyleri zorlaştırmaya, karmaşıklaştırmaya hiç ama hiç gerek yok. Maya zaten ılık suyla müthiş şekilde çalışmaya başlayan güzel mi güzel bir canlı. Ben mayayı çok seviyorum. Maya maskesini de inanılmaz seviyorum arkadaşlar. Bakın kanalımda o kadar çok sayıda maya, o kadar fazla sayıda özür diliyorum maske videosu var. Ama benim favorim maya, maya, maya.
Sizlere de en büyük tavsiyem maya maskesi ama lütfen doğru yapalım. Bakın kıvam bu. Ne bunun koyusu ne de daha sıvısı. Bakın ne koyu ne de sıvı. Kıvamına çok dikkat edin. Yüzden akmayacak bir kıvam yeterli bizim için ve evet, sizlere anlatmak istediğim en önemli uygulama. Bu şekilde bir kap bulun arkadaşlar. Evinizde var. Kullandığınız kaplarınızdan derince bir tanesini alın. İçerisine kaynamaya yakın bir su ilave edin. İyice fokur fokur olmasına gerek yok. Çünkü burada yapacağımız uygulamada yüzümüzü yakmamamız da gerekiyor aynı zamanda. Şimdi böyle bir kabımıza dediğimiz gibi buharlaşan bir suyumuzu, buharlaşacak arkadaşlar suyumuz ne çok soğuk ne de kaynar olacak ama buharlaşan bir ısıda olmasına dikkat edelim. Şöyle genişçe bir havlu kullanın arkadaşlar. Yüzümüzü bu kabın üzerine eğerek o buharın üzerine doğru yüzümüzü eğeceğiz ve üzerimize, başımızın üzerine bir havlu örterek 2-3 dakika kadar buhar etkisiyle gözeneklerimizin açılmasını sağlayacağız. Lütfen burada dikkatli olun. Yüzünüzü yakın demiyorum arkadaşlar. O buhardan faydalanın. Buhar ve ısı etkisiyle gözeneklerimizin mis gibi açılmasını ve maskeye hazırlanmasını sağlayalım. Bakın bu uygulama çok önemli arkadaşlar. Eğer bu maskeden doğru verim elde etmek istiyorsak bu uygulamayı yapacağız. Yüzümüzü yakmadan dikkatli bir şekilde üzerine eğilerek buhar etkisiyle gözeneklerimizi açacağız. Sonrasında maya uygulamasını cildimize yapacağız. Uygulama zaten çok basit gördüğünüz gibi. Lütfen o dediğim detaya dikkat edin. Bakın bunları güzellik merkezlerinde cihazlarla yapıyorlar ve sizlerden bir dünya para alıyorlar. En basit bir cilt bakımı bugün 500 liradan başlıyor. O da yani çok bulamazsınız arkadaşlar her yerde. Yani bu uygulamayı evde doğru şekilde kendiniz 0 liraya mal edebilirsiniz. Yapacağınız bir tek şey bir paket maya almak. O da zaten çok cüzi miktarlarda hani elde edebileceğiniz bir şekilde. Bakın arkadaşlar, mayanın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de göz altına, göz üstüne, göz çevresine, dudak üstüne, altına, çene bölgesine, dekolte bölgesine, boyun bölgesine hiç ama hiç çekinmeden uygulayabilirsiniz. Fakat arkadaşlar her zaman söylediğim gibi lütfen maskeleri yapmadan önce vücudunuzun bir bölümünde, özellikle el bileklerinizin iç kısmında alerji testi yapın. Eğer olabilir arkadaşlar, binde bir alerjisi olan da çıkabilir. Lütfen bu detaylara çok dikkat edin. Sonra cildim kızardı, kaşınmaya başladı, yandı, bu tarzda şikayetleriniz olur. O yüzden öncelikle lütfen bir bölümde alerji testi yapalım. 20 dakika bekletiyoruz mayamızı. Ben yüzüme de sürdüm. Size elimde gösteriyorum. Elimdekini de özellikle yıkamadım. Birkaç bölümünde elimi kullandığım için bozulmalar oldu. O yüzden özür diliyorum sizlerden.
Evet, yine geniş bir kabımıza ılık bir su koyuyoruz. Bakın burayı da çok dikkatli dinleyin lütfen. En önemli püf noktalardan birisi de burası. Sıcağa yakın ılık suya batırıp sıktım havlumu bir güzel ve cildinizin üzerine koyun. Gözlerinizi kapatın 2-3 dakika, hatta bana sorarsanız 5 dakika kadar da bu şekilde mayanızı tekrardan çalıştırın. Bakın benim bazı bana gelen yorumlarda ben maya maskesinden o kadar faydalanamadım deniliyor. İşte bu detayları uygulamadığınız için arkadaşlar, yoksa inanın bana mucize etkiler veriyor maya maskesi. Bu şekilde de 5 dakika çalıştırın. Bazı arkadaşlarımız mayayı 20 dakika bekletiyor. Sonra hemen gidiyor yıkıyor suyla. Bakın yıkayabilirsiniz elbette, hani bunda bir şey yok ama biz en güzel performansı elde etmeye çalışıyoruz. Bu sebeple yıkamak yerine ılık suya batırılmış bir havluyla, hatta sıcağa yakın ama yüzünüzü yakmayın, yani onu ayarlayın arkadaşlar. O ılık havluyla 5 dakika, bakın zaten kendisi çıktı maya. Hani sizin yıkamanıza falan gerek yok. Ne yaptı? Bir daha çalıştı ciltte. Ölmeden önce bir daha çalıştırdık mayalarımızı. Ve şimdi artık yıkayabilirsiniz. Benim anlatmaya çalıştığım şey 20 dakika beklettikten sonra hemen çeşmeye gidip yıkamayın. Bu işlemi yaparsanız inanın bana 2 kat daha fayda sağlayacağız. Şimdi evet, artık bir güzel silebilirsiniz. Ben böyle yüzümü de böyle zaten bu havluyla direkt siliyorum. Ondan sonra gidiyorum Dalim bebek şampuanımla da mis gibi yıkıyorum. Onu da zaten cilt temizliğim için sadece onu kullandığımı Instagram'da da birçok arkadaşımıza söyledim. Bakın ne güzel oldu. Şimdiki uygulama da çok önemli. Şimdi bir önemli aşamaya daha geldik. Yüzümüzden mayayı söylediğim şekillerde çıkardıktan sonra buz uygulaması yapıyoruz. Gözenekler mis gibi açıldı, mis gibi beslendi. Şimdi gözenekleri sıkılaştırma ve kapatma zamanı arkadaşlar. Gözenek küçültme zamanı. Bunu da buzla yapacağız. Küçük küçük buz küpleri var böyle şirin rengarenk. Onlardan <laughs> kendinize satın alabilirsiniz. Ama işi zorlaştırmaya hiç gerek yok. Elinizdeki küçük pet şişelerden birisinin içerisine su doldurun. Bir gün önceden buzluğunuza atın. Buzunuz bulunsun. Ben böyle kullanıyorum. İnanın bana bu şişelerde eskidikten sonra atıyorum. Yeni bir tane koyuyorum. Fakat bunu her kullanımdan sonra dışını bir güzel sabunla yıkayın. Tertemiz bir şekilde tekrardan buzluğunuza kaldırın. Temiz olması çok önemli. Buzluktan çıkar çıkmaz da yüzünüze koymayın arkadaşlar. Önce şöyle bir çeşmenin altına tutun, suyun altına. O ilk buzun yakıcılığı gitsin. Ondan sonra cildinize uygulayın. Bakın bu detaylara dikkat ederseniz bu maskeden Bir ay içerisinde, ya hatta bir ay bile değil, 2-3 haftada müthiş etkiler alırsınız arkadaşlar. Maskeyi gündüzleri de yapabilirsiniz, geceleri de. Yatmadan önce yaparsanız çok çok daha güzel olur. Haftada 2 kez rahatlıkla yapabilirsiniz. Uygulamada bu şekilde. Lütfen bu detaylara dikkat edin arkadaşlarım. Her şeyin çok güzel olacağına eminim. Eğer tarif hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve benzer videoların devamından haberdar olmak için lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.